İyi Parti'de bir istifa dalgası başladı. Partinin önemli isimleri partiden istifa ediyorlar. Aslında İyi Parti e, kurulduğundan beri e, sıkıntılı bir partiydi. Şöyle ki parti üst yönetimi, yani partiyi kuran kadrolar esasen Milliyetçi Hareket Partisi'nin A K P'ye yanaşmasıyla M H P'ye tepki duymalarından dolayı e, daha cumhuriyet değerlerine bağlı bir yapı kurdular. Ama milliyetçi değerlerle, ama daha cumhuriyet e, ilkelerine yakın bir parti kurdular ve A K P'ye e, muhalif bir parti kurdular. Yani M H P'nin A K P'yi desteklemesine bir tepkiydi bu partinin kuruluşu. İyi Parti'nin tabanı ise ağırlıklı olarak e, o Milliyetçi Hareket Partisi'nden ziyade aslında e, taban Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetimine tepki duyanların, yani taban da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, siyaseten ekseninden kaydığını düşünen, Cumhuriyet değerleriyle sorunlar yaşadığını e, düşünen e, tabanın Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopup İyi Parti tabanını oluşturması oluştu. Yani altla üst aslında üst M H P'den geldi, alt C H P'den geldi. E, Cumhuriyet değerlerinden, A K P karşıtlığından ve e, C H P'nin e, Cumhuriyet değerleri çizgisinden kopuyor e, eleştirisinden oluşan bir birliktelik oluştu. Bu her zaman İyi Parti için bir sıkıntıydı. Altılı Masa sürecinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığının dayatılacağı e, görülüyordu aslında. Belki İyi Parti daha erken bir refleks alması gerekirdi, daha erken yoldan çıkması gerekirdi ya da o dik duruşunu e, geriye dönmedi, dönmeyip e, devam ettirseydi, Sinan Oğan ve Muharrem İnce ile, yani diğer iki adayla birleşip ya onlardan biri ya da başka bir aday etrafında birleşselerdi, ki Sinan Oğan beş civarında bir oy aldı. İyi Parti de oraya oy taşıyabilirdi. İkinci turda da A K P'ye karşı kim varsa onu destekleyeceklerini açıklayabilirlerdi. Bu sefer daha güçlü olabilirlerdi. Ee, ama o süreçte geriye dönmeleri ve e, o ilk masayı terk eden dik duruşu sürdürememeleri e, de bir sıkıntı yarattı. E, tekrar masaya dönmüş oldular ve Kemal Kılıçdaroğlu hani o kadar tepki gösterip sonra devam ettiler. Bu bir sıkıntı yarattı. Ve e, şu anda bir başka e, konjonktürel bir e, Sıkıntıyla karşı karşıyalar. İşte tabanlarını oluşturan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösteren insanlar, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun gidip Özgür Özel'in gelmesiyle, yani değişimcilerin gelmesiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin çizgisinin tekrar özüne döneceği beklentisi e, İyi Parti'nin tabanını tekrardan e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönlendiriyor. E, tabanını kaybediyor. Şimdi tabanını kaybettiği zaman önümüzde bir yerel seçim var. E, İyi Parti'nin hani çıkıp da şu aşamada e, biz e, Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını desteklemeyeceğiz ki burada hemen halkın anladığı işte Ekrem İmamoğlu'nu desteklemeyeceğiz, e, Mansur Yavaş'ı desteklemeyeceğiz, Zeydan Karalar'ı desteklemeyeceğiz gibi anlaşılıyor. E, bu sefer halk e hani biz A K P'ye karşıydık, bu tutumla A K P'ye hizmet etmiş olmuyor muyuz noktasına geliyor tabanı. Zaten hani e sen niye ayrıldın M H P'den? A K P'ye yaklaştı diyor, onu destekliyor diye. E şimdi biz o pozisyona düştük oldu. Burada da bir alternatif, bir değişimciler oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Dolayısıyla yerel seçimlerde İyi Parti'nin e, pazarlık şansı, e, bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı e, bir duruşu, o gücü gösterme e, ihtimali de kalmadı aslında. Yani bir taban yok ki siz e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ben sizi desteklemiyorum. Yani Meral Akşener ben Ekrem İmamoğlu'na destek vermeyeceğim, şu adayı çıkardım deyince İyi Parti'ye oy veren insanlar da aa, Meral Akşener böyle diyormuş biz de böyle yapalım demeyecek ki. Yani tabanın ağırlığı zaten Ekrem İmamoğlu'yu beğenen bir kitle. Onlar tekrar oraya gidecekler. Dolayısıyla böyle de bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacak. İyi Parti e, köşeye sıkışmış durumda. Ne kadar uzun ömürlü bir parti olur, İşleri çok zor gerçekten. E, bu saatten sonra ne yapıp ne edip eski tabanlarını geri almaya çalışmaları lazım ama gerçekten çok zor.